Sosyalim benim gayet iyidir yani. O zaman da bayağı şöhrettim yani.
Ahmet Hoca'ya ne derdiniz tribünde?
Vallahi ben küfürden yana değilim. Ama mutlaka ağzımdan bir şey kaçmış olabilir.
Ne demişsinizdir Coşkun abi?
Ya, ya, yo ilan olmaz.
İyiyle, iyiyle başlayan mı yoksa?
O iyi ağır gelir de. E, mutlaka yani futbol seyrediyorsun abi. Kendini kaybediyorsun orada ya. Orası bir aile ya hakemler içinde.
Aslında, aslında Ahmet Çakar Galatasaraylı. Galatasaraylı.
Ne diyorsun Ahmet abi sen ya?
Gerçekten Galatasaraylı.
Yaktın bizi Ahmet abi, yaktın diye ben böyle.